Evde otur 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 canım sıkılıyor. Bizim maharet özlem maharat. Maharet mi maharat mı?
Hamarat.
Hamarat. Mahareti bol. Yok.
Hamarat denir ona.
Hamarat denir.
Evet.
Böyle örüp örüp böyle ipler alıp bakın böyle kavanozları boyuyor.
Ne yapıyorum ben sence?
Üzerine ip şey yapıyor.
Evet, ne yapayım?
Bunlar tabii böyle olduğuna bakmayın. Bunlar balkonun minderleri. Hava çok güneşli diye şey yaptık, içerisi e, şey solmasın diye onları koyduk. Böyle çeyizlik. <laughs> Çeyizlik.
Çeyizlik. Çeyizime koyacağım.
Bu
Bu yastığı da ben yaptım biliyorsun değil mi?
bu yastık. Böyle bakın elde böyle örerek bunlardan, kağıt iplerden.
Tabii bunlar hepsi el işi. Kağıt iplerden. Şu, şu da çanta mesela.
Hmm.
Bunu böyle yaptım. Çok güzel oldu. Baksana. Kullanacağım.
Bu arada benim şeyler, buraya uzanıyorum ya ben. <laughs> Ne güzel yatıyordum ben. Şimdi şimdi ne örüyorsun sen? O nedir elindeki?
Ya ben bu şeyi kağıt ipten bu çantayı yaptım ya.
Hı?
Şunu yaptım ya kendime.
Hı?
Ondan sonra işte bir tane de Gözde'ye yapmıştım. Ondan sonra arkadaşları istemiş.
Hı?
Sipariş geldi yani. Sen diyorsun, sen diyorsun evde oturuyorsun, oturuyorsun, bir şeyler yapıyorsun diyorsun ama ben boş durmuyorum.
Yani para mı kazanacaksın?
Bak yapıyorum yani.
Para mı kazanacağım bunlardan?
Kağıt, kağıt Yani çok şükür yani sipariş sipariş geldi.
Çok şükür.
Şimdi niye yapmayayım evde otururken? Çantamın üzerine yatma.
Maliyeti kaç para bunun?
Ay lütfen çantamın üzerine.
Şöyle bir çantanın üzeri maliyeti ne kadar? Tam olarak bir.
Maliyeti mi?
Ha, maliyeti ne kadar?
Maliyetini şimdi ne söyleyeceğim?
Ne kadar şimdi söyle. Bu iplerin tanesi kaç para?
Satış fiyatı. Yani maliyeti.
Bu iplerin arkadaşlar tanesi otuz T L.
Hayır ama internette otuza da var, kırka da var, elliye de var. Sen bu sen bunu denk düşürürsen otuz.
Neyse bizimki otuz T L'lik bakın. K S Gilan, Gilan Natura kağıt ip. otuz lira o. Şeyi kaç para o deri e, şeyi? Nedir adı?
Sen benim ticaretime taş mı koymaya çalışıyorsun ya?
Kulpu. <laughs>
Aa, o kaç lira, bu kaç lira?
Yani taş pat taş patlasa taş patlasa elli liraya mal ediyor musun öyle bir çantayı?
Ya tabii canım, sen elli liraya mal edersin. Çok yani.
Astarı var onun gerçi bir de, değil mi?
Sen nereye mal ediyorsun? E bak bunun astarı var, sapı var, ipi var, örmesi var.
Ya örmesini geç, maliyetini söylese.
Niye geç? El, iş, el işçiliği. Ben burada zaman harcıyorum. Niye? Neyin nesindesin ya?
E niye bir günde bitiriyorsun sen onu?
Neyi bitiriyorum bir günde? Ya kapat ya.
<laughs>
Kapat, böyle video olmaz.
Öyle video olmaz.
Hayır hayır hayır. Almışsın eline kamerayı. Pıt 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 pıt.
Ay.
O kaç lira, bu kaç lira.
E, sormayacak mıyım?
Ya yap, yapmayayım ya. Vallahi yani.
Bir göster bakayım, bir örer, örerken gösterelim ki yapmak isteyenler de yapabilir belki.
Allah Allah ya.
Nasıl örüyorsun?
Basbayağı örüyorum.
Şimdi onu da göstermezsin sen.
Hayır gösteriyorum da sen çok fenasın ya.
Çok...
O kaç lira, bu kaç lira. Bunun maliyeti yüz elli lira.
E tabii ne zannediyorsun?
Yok canım.
Astarı var, dikmesi var, örmesi var, sapı, sapı var.
Ya örmesini geç, örmesini boş ver.
E, eli, eli, e ben zaman harcıyorum, onu koymayacak mıyım?
Hayır, maliyeti diyorum. Bunlar maliyete şey değildir yani.
yüz elli lira maliyeti.
<laughs>
Yani
elli lira için mi sen bu kadar uğraşıyorsun?
ne, ne yapayım?
iki yüz liraya satıyor. Satıyor değil, hediye gibi bir şey işte. Zaten o da kargosu var bir de dünya. Ah vallahi.
Ha, kargosu da var bak, ha onu da unuttuk ha tabii ki.
Tabii herkes örmüyor.
Ama tabii internette bunlar e, nereye iki yüz lirayı satacak?
Kaç paraya satıyorlar internette bunları? dört yüz lira mı?
İnternette ben bak tabii üç yüz koyan var, dört yüz koyan var. Yani çantasına modeline göre değişiyor fiyatları. Sen bakma, ben dost işi.
Dost işi. <laughs> Ama bu çok güzel oldu ya. Bu boyayıp böyle.
He onlar.
Aslında şu ipleri biraz daha kalın. Bakın ben de tabii boş durmuyorum. Ben de böyle şeyler yapıyorum. Bakın böyle bunları e, doğadan aldım hemen. Yani doğadan dediğim e, böyle odun falan kesiyorlar ya köylü arkadaşlarımız. Onlardan aldım böyle birleştirdim. Tabii bunun üzerine şey sürülecek daha, vernik sürülecek. Daha sonra böyle bir şey aldık. Bunu da buraya monte ettik böyle. Görüldüğü gibi. Tabii ampulü falan gelecek. Tabii burada üç tane daha var böyle. E, ne, ne deniyor bunlara ya? Şunlara.
Onlar mı?
Lamba mı?
Onlar lamba. Ama senin yaptığın lamba der deniyordu, o daha olmadı o.
Abajur mı diyorlar? Ha, bu daha olmadı. Tabii bunu biraz daha kesmemiz lazım buradan.
Onu biraz keseceksin, vernikleyeceksin ama biz de işte böyle araştıra araştıra fikirler.
Buradan kesip vernikleyeceğiz. Yani bunu da ne diye sen böyle <laughs> nazar boncuğunu astın ben anlamadım ya.
Ya ben onu gelişi güzel astım oraya.
Bunlar da Özlem ördü tabii bu arada. Baykuşlar. Böyle.
Yani yapıyorum işte kendi çapımda bir şeyler evde otururken.
Tabii okuduğumuz kitaplar da burada. Neler okumuşuz biz ya. Aa. Az kitap okumuşuz. En son okuduğum kitap Çakıcı. Bu da tabii şeye gittiğim zaman Çanakkale e, Köprüsü'nün açılışına gittiğim zaman o da orada vermişlerdi.
Ama bunlar biliyor musun bu, bu
Bu da bozuk para, bozuk para şeyimiz.
bunlar beni e, tedavi ediyor. Yani büyük bir tera bu bir terapi.
Nasıl tedavi ediyor? Terapi.
Tabii nasıl çiçek bakımı mesela.
Şu yastıklardan ne zaman kurtulacağız?
Onları
Şunlardan birkaç tane daha ördü. Şunlar şu hale bak, şaftı kaymış bu yastıkların.
kurtulmayacağız.
Neden?
İşte. Kurtulmak istemiyorum.
Allah Allah.
Seni, seni sinirlendirsin istiyorum o yastıklar.
<laughs> Bunu niye yarım bıraktım böyle?
O da olacak. O da başka bir model.
Ha, mo ha bunlar birkaç model böyle.
Evet, bunlar birkaç model.
Hmm.
Bu da başka bir model. Bu bu farklı böyle biraz yukarıya doğru çıkacak ve o, büzecek, büzeceksin.
Hı, uzun plaj çantası gibi bu.
İşte sapını falan yapacağız. Öyle. Bu da farklı bir model.
Hmm.
Ama var ama şu an sen kamerayı öteki tarafa doğru çevir, ben gideyim alayım.
Neyi?
Modeli.
Var mı lan?
Allah'ım yarabbim ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle işte sahilden toplamış olduğumuz çakıl taşlarını koyduk. Bunlar tabii boyanacak. Ondan sonra parlatıcı boya vesaire konulacak bunlara. Böyle bakın. Bunlar hep tabii bu çiçekler değişiyor bunlara bire. Değişecek. Bu da eşeğimiz. Bozuk para kumbaramız.
Bak diyorsun ya, bak şunu çek bak.
Kümbere. Hı.
Heh, bak o, o yapmış olduğum model böyle bir çanta olacak.
Ha, bu ama sen o zaman deri sap koyma. Bundan koy devamlı. Bu daha güzel.
De-, ona deri sap yakıştığı için yaptım.
E buna da çok güzel.
Buna da böyle yakışıyor. Bunu daha doğal gözüküyor böyle.
Bunu kaç paraya satacaksın?
Niye parasını merak ediyorum?
E, sor, soruyorum kaç paraya satacaksın?
Parası burada söylenmez. Merak edenlere mesajla söylenir.
Söylenmez mi? He.
Böyle, böyle söylenir mi ya?
He. He, gizli sö- yani tutturduğum fiyatı hesabı.
Öyle şey olur mu ya?
<laughs>
Ya vallahi siz buna boş verin ya. Vallahi siz buna boş verin. Gerçekten boş.
Tutturduğum fiyata mı satacaksın bunları?
Çok para istiyorum. Bir bin lira.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ama şunlara bak bak. Şuralara mavi boncuklar koy veya kırmızı bak bak. Böyle bağlamakla olmaz. Az işi bil. Az işi öğren. Hayret bir şey ya.
Ben boncuksuz yapmak istiyorum. Benim zevkim o.
Deniz kabuklarıyla falan bak şuralara böyle biraz deniz kabukları falan koy.
Bon
Böyle biraz bir...
Deniz kabuğunu buldum da del-, onu, onu da delmek gerekiyor.
E buluruz canım, gideriz.
Senin elinden öyle şeyler gelse de bana biraz yardımcı olsan.
E deleriz canım. Hakikaten ya, ben de hiç yaptığım yok öyle şeyler.
He. Sen de hiçbir şey yapmıyorsun. Ne matkap tutuyorsun, ne tornavida, ne şey, lambalar orada duruyor.
Tornavida. Bak bak bir değil altı kocası var diyor.
Yani. Ay ne dedikodu.
Adam, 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 adam bir tane şey diye evlenmiş, altı tane daha çıkmış kadın ya.
<laughs> Ne kadar,
Kadın.
ne kadar dedikoducusu.
Vallahi ya.
Ben onları izlemiyorum ki. Bak öyle ses oluyor bana işte burada. Ben e, örgü yaparken kendi dünyamdayım. Ben onları hiç izlemiyorum. Yani dinlemiyorum daha doğrusu.
Ay. Ama ya bunun da sapı güzel değil ki ya. Böyle acıtır bunun sapı ya.
Olur mu canım?
Buradan kopar bunlar ya.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çantaları Bodrum'da falan satıyorlar.
Heh.
Yani ben o kadar çok uğraşıyorum ki böyle. Benim örgülerim daha sık oluyor.
Hmm.
Mesela Bodrum, Bodrum'da satılanlar sırf böyle araları delik delik.
Hmm.
Yani salaş.
Hı hı.
Yani bir baktım ki üf uçuyor fiyatlar dedim. Ne oluyor ya?
E, Bodrum'a göre mi piyasayı belirleyeceksin canım?
Bodrum'a göre belirlemiyoruz. Biz de Çanakkale'ye göre belirliyoruz zaten. Vallahi Bodrum'da mı yaşıyorum ben?
Dur şöyle göstereyim de insanlar öğrensin.
Arkadaşlar bu kağıt ipi ne bileyim bayanlar izliyorsa söyleyeyim de yani merak edenlere söyleyeyim. Bunların yumuşatılmış hali bu. Yani bir de kağıt ip cinsi farklı olanlar var. Çili olanlar var.
Hmm.
Onlar da çok zor örmek.
Ama ben bunu çok beğendim. Ma- Madame Coco'da satılan cinsler gibi.
He, bu tür yastıklar evet bak bu da benim tasarımım.
Tasarım senin, evet bu güzel. Bunun ama içindeki elyafı biraz daha iyi doldurman gerekiyor ki şey olsun yani, bu yumuşak değil.
<laughs>
Vurdum mu kafaya şey çıkarsın. Ya biraz daha sert olsun.
Aynen. Tamam, bir dahaki sefer ah, hak- hakikaten ya biraz daha fazla doldursaydım da. Yani beni beni sinirlendirdiğin zaman kafana gelseydi.
Sert doldursaydın sen.
Doğru diyorsun.
Neyse ben kapatıyorum arkadaşlar. İşte böyle canımız sıkıldıkça bunlardan da örüyor böyle. Bakın böyle şeylerden. Hadi bakalım. Bunlar çok de- güzel dekoratif olur ama renklerini iyi seçemedik biz bunların.
Ya ba- havada bir rüzgar bir rüzgar, şu balkona çıkıp şu balkonda bir sohbet bir muhabbet yapamıyoruz.
Fena. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a ısmarladık. Tschüss.
Görüşürüz.